Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz kol kısmını sizler kendiniz devam ettiniz ve arka bedene geçmeden önceki hemen önceki ayraç bölümündeyiz. Bu arada aramıza yeni katılan arkadaşlar, biz bayağı ilerledik. Sizler için açıklama kısmına linkler bıraktım. Oradan birinci video ve çalışma videolarıyla başlarsanız eğer bizlere sizler de yetişebilirsiniz. Şimdi biz oldukça ilerideyiz sizlerden. O yüzden hem biraz hızlı gidiyoruz hem de ilmeklerimiz biraz farklı. Şimdi ayraçtan hemen sonra iki tane düz ilmeğim var biliyorsunuz. Bu iki tane düz ilmeğimi normal düz olarak ördükten hemen sonra gizli arttırmamı yapıyorum ki arka bedendeki olan gizli arttırmamı da tamamlayayım. Şimdi modelime bakıyorum hemen. Şurada bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. ilmeğim ters ilmek. Şuradaki 6. ilmeğim ters ilmek. Hemen ters ilmekten sonraki 1, 2, 3 tane düz ilmeğim, bir tane ajur ilmeğim ve bir tane düz ilmeğimden sonra bir tane daha ajur ilmeğim var biliyorsunuz. Şimdi modeli <clears throat> daha evvelki sıralarda bu tarafa kurmamıştık biliyorsunuz. Hemen ne yapacağız? Bir tane ters ilmekten hemen önce 1, 2, 3 tane düz ilmeğimizi ayıracağız. Ondan sonra bir tane ajur ve bir tane düz ilmek ayırdıktan sonra iki tane düzü öyle öreceğiz. Şimdi hemen başlıyorum nasıl olacağına. Gizli arttırmamızı yaptık. İki tane düz ilmeği bu tarafta olduğumuz için hemen örüyoruz. Ördükten hemen sonra bakın ters ilmeğime, şuradaki ters ilmeğime gelmeden evvel olan bir tane daha düz ilmeğimi örüyorum ve bir tane ajur arttırması yapıyorum. Şimdi sol şişimde ortada ters ilmeğimi aldığım zaman solunda ve sağında 3 tane düz ilmeğim kalıyor. Bu 3 düz ilmeğin birincisini düz ilmek olarak ördükten sonra 2 tane düz ilmeği beraber örüp kesiyorum ve tek ilmek haline getiriyorum. Getirdikten sonra bir tane ters ilmek örüyorum. Tekrar 3 tane düz ilmeğin ilk ikisini düz örüp devamında bir tane daha düz ilmeğimi örüp ajur artışımı hemen yapıyorum. Şimdi sol şişimde 1, 2, 3 tane düz ilmeğim var benim. Daha önce ne yapmıştık? Ajurlarla arttırmıştık burayı. Ajur artışımı kontrol ediyorum. Yaptım. 3 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ilmeğimi tamamladım. Tekrar bir ajur artışı yapıyorum ve hemen bakıyorum. Birinci, ikinci, üçüncü düz ilmeğimden hemen sonra bir tane ters ilmeğim var. O yüzden bir tane düz ilmek örüp devamında iki tane düz ilmeği beraber örüp kesiyorum ki bir ilmek haline gelsin.
Tekrardan ipimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. Sol şişimdeki 3 tane düz ilmeği baz alarak ilk iki ilmeği düz ilmek olarak örüyorum. İnat etti ilmekler gelmeme konusunda. Evet. Devamında bir tane daha düz ilmek örüyorum ve hemen bir tane ajur artışımı yapıp bakın 1, 2, 3 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ilmeğimi tamamlıyorum. Bir tane ajur artışı yapıyorum. Hemen kontrol ediyorum. Ters ilmeğim 1, 2, 3 tane düz ilmeğim. Önce birinci düz ilmeğimi örüyorum. Daha sonra sol şişimde kalan ilk iki düz ilmeği beraber örüp kesip hemen bir tane ters ilmek örüyorum. Şimdi bu tarafta ilk iki ilmeğimi düz örüp devamındaki ilk ilmeği düz örüyorum. Tekrar ajur artışı yapıyorum. Tekrardan 1, 2, 3 tane düz ilmek öreceğim. Birinci, ikinci, üçüncü düz ilmeğim. Ajur artışımı yapıyorum. Hemen kontrol ediyorum. Dördüncü ilmeğim ters ilmeğim. İlk ilmeğimi düz ilmek olarak ördüm. Sol şişimdeki ilk iki ilmeği beraber ördüm. Sol şişimdeki ters ilmeğimi gene ters ilmek olarak ördüm. Sol şişimde bulunan ilk üç ilmeğimin ilk ikisini beraber örüp tek ilmek haline getirdim. Devamında bir tane daha düz ilmek ördüm. Ajur artışı yaptım. 3 tane düz ilmeğim var. 1, 2, 3. Tekrar bir tane ajur artışımı yapıyorum. Kontrol ediyorum. Dördüncü ilmeğim ters ilmek. Bir tane düz ilmek örüyorum. Devamında ilk iki ilmeğimi beraber örüp bir tane ters ilmek örüyorum. Tekrardan ipimin yönünü değiştiriyorum. Sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği beraber örüp tek ilmek haline getirip bir tane düz ilmek örüyorum. Ajur artışımı yaptım. 3 tane düz ilmeklik alandayım. 1, 2, 3. Tekrardan bir ajur artışı yapıyorum. Hemen kontrol ediyorum. Dördüncü ilmeğim ters ilmek. Birinci düz ilmeğimi ördüm. Sol şişimdeki ilk iki ilmeği beraber ördüm. Bir tane ters ilmek ördüm. Tekrar bakıyorum. Sol şişimdeki 3 tane düz ilmeğin önce ikisini, Sonra birini, daha sonra bir tane ajur artışım. Hemen kontrol ediyorum. <clears throat> 3 tane düz ilmeğim. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim, üçüncü düz ilmeğimi de tamamlar tamamlamaz bir tane ajur artışı yapıyorum. Buradaki alanda normalde benim ne yapmam gerekiyor? 4 tane ilmeğim kaldı. Bu 4 ilmeğimin 3'ünü ilk birini düz ilmek, devamındaki şuradaki 2 ilmeği beraber örüp buradaki ilmeği ters örmem gerekiyor. Ama ayracıma çok yakın olduğumdan dolayı ne yapıyorum? Bu 4 ilmeği hemen dümdüz bir şekilde örüyorum ki bir sonraki sırada modele katabileyim. Tekrardan gizli arttırmamı yapıyorum. Ayracımı sağ tarafa aktarıyorum. 2 tane düz ilmek çalışıyorum ve kol kısmına geldim. Kol kısmında hemen kontrol ediyorum. 3 tane öreceğim, 3 tane toplayacağım, bir tane öreceğim. Gizli artışımı yaptım mı bakıyorum, henüz yapmamışım. O yüzden hemen gizli arttırmamı yapıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ajur arttırması yapıyorum ve sol şişimdeki ilk 3 ilmeği beraber örüp tek ilmek haline getiriyorum. Tek ilmeği çalıştırdıktan sonra bir ajur artışı daha, 3 ilmeği düz bir şekilde örüyorum. 1, 2, 3. Tekrar bir ajur artışı yapıyorum. 3 ilmeği beraber örüp tek ilmek haline getiriyorum ve böylelikle kolun sonuna kadar 3 ör, 3 topla şeklinde kolumu bitiriyorum. Ve ne yapacağız şimdi? Hemen bir sonraki videoda 5 dakika arayla yayına sokuyorum biliyorsunuz. Hemen bir sonraki videoda diğer ön kanadı çalışacağız ve bu sırayı bitirdikten sonra arka kanatta sizler hemen öreceksiniz ve yarın kısmet olursa sizlerle tekrardan ön yüzde görüşeceğiz.